Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte AVM'ye gideceğiz. İade yapacağız. Ondan sonra eve gelip kahve yapacağız. Biraz da bilgisayar hakkında konuşacağız. Bu video normalde iki parttı. Videonun içerisinde eğer ki ben sizden işte yüz bakımı ile alakalı bir şeyden bahsedersem o hafta iki video olacak. Normalde bu video birdi ama ikiye ayırma kararı aldım. Şimdi size ana videoyu aktarıyorum. Bu videoyu sonradan çekiyorum çünkü. Mesela şunun garantiye gitmesini sağlayacağız bugün. İlk işlemimizden birisi bu olacak. Daha sonrasında geldiğimiz zaman bir kahve yaparız. Şimdi AVM'ye gideceğim bunu garantiye verebilmek için. Faturası da yok. İnşallah faturayı çıkartırlar, yoksa kalacak elimizde. Ama genelde çıkartıyor Vatan Bilgisayar. Şimdi kullandığım parfümü göstereceğim ben. Gözükecek mi ama? Matte parfüm. Woman yazdığına bakmayın. Ben bunu unisex bir koku olarak görüyorum. Nasıl bir koku derseniz de vanilyalı ama böyle ağır bir vanilya kokusu. Üstünüze ilk sıktığınız zaman çok ağır oluyor. Ama 2 saat sonra parfümden zerre bir koku kalmıyor. Hani böyle bu tarz kokularda oluyor yani her markada böyle. Orijinal değilse bu tarz şeylerle karşılaşabiliyoruz maalesef. Şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama H103 numaralı parfüm. Şurada da lot yazıyor. 0119 yazıyor. Başka da bir şey yazmıyor. Bakın bunu yarısına kadar getirmişim. Bir iki kutu daha bitirdim. Bir kutu daha ekstradan var. Ben çok seviyorum bu kokuyu. Bir denemenize izin verirlerse Mate'de falan bence bu kokuyu bir deneyin ki birçok Mate'de zaten denetiyorlar bu kokuyu. Ama ilk kokladığınız zaman ben size şimdi de uyarısını vereyim. Hiç beğenmeyeceksiniz. Ben de hiç beğenmemiştim. Hiç hiç hiç. Bu kokuyu kolunuza sıktırın. Ondan sonra mağazadan çıkın, birazcık dolaşın. Böyle aradan bir yarım saat geçsin. Sonra tekrar koklayın. O zaman asıl koku nasıl bir koku olduğunu göreceksiniz. İlk böyle kokladığınız zaman kolonya gibi kokuyor. Onu söyleyeyim ben. Hashtag reklam bu arada. İşbirliği değildir. Hepsini kendi paramla aldım. Benim peşime düşmeyin maliye. Şimdi o kadar vanilya kokma yeterli kalır mı bana? Kalmaz. Bir de Isana. Rossmann'larda satılıyor sadece. Isana'nın kendi markası. Birazcık daha yaklaştırayım. Şimdi odaklayacak mı? İnşallah bugün odaklarsın. Şöyle yapsam. İşte şöyle bir şey. Okunuyor mu şu an bilmiyorum. Bak kamera bir de gözlüğüm de takılı değil de. Dur gözlüğümü de takayım. Bu benim ev gözlüğüm. Hı.
Dur tekrar bakıyorum. Tamam ya, gözüküyor. Gözüküyor, gözüküyor. Hani şöyle bir şey. Tipinden anlarsınız zaten. Bu zaten full vanilya kokan bir koku. O parfümün üzerine sıkıyorum ben genelde. Bir yere gideceksem, böyle önemli bir yere falan da gideceksem. Onu sıkıyorum ama cidden benim üzerimde koku kalmıyor. Cidden kalmıyor. Ne yapacağız o konuda bilmiyorum. Yani Hypnotic Poison'dı galiba. Orijinali bu gösterdiğim parfümün. O da yani 8000 lira mı ne küçücüğü. Ben veremem o kadar para. Zaten param yok da. Param olsa da verir miyim bilmiyorum yani. Çok pahalı. Bir de göstermişken deodorantı da göstereyim. O deodorantı bu arada normal kullanabilirsin ama ben üzerime sıkıyorum. Bir de Rexona kullanıyorum. Ben çok uzun yıllardır bunu kullanıyorum. Bakın ama burada Shower Fresh yazıyor mesela. Shower Fresh olanından alıyorum. Böyle yanlarında bunlardan oluyor. Buna çok benzeyen bir tane daha deodorant var bu arada. Ama bunun kadar etkili değil. 72 saat diyor. 48 saat ya da 24 saati kurtarıyor. Öyle bir şey. Yani bundan başka deodorant ben kullanmıyorum. Ve bundan kaç şişe bitirmişimdir? Haddi hesabı yok yani. Ozonun delinmesine sebep oldum o derece. Saç bakım şeyleriyle ilgili diğer şeyleri de sonra bahsedeceğim. Şimdi bu AVM'ye gidelim. AVM'ye gittikten sonra orada ben bilgisayara bakarım ama onun videosunu çeker miyim bilmiyorum. Ben her gittiğim zaman bilgisayar ve telefon bakıyorum. Bu benim bir huyumdur. O yüzden gidip bakacağım. Öyle. Kulaklığa geçtim. Bakayım kulaklığı nasıl ses gelecek size. Şimdi bu gözlüğü çıkartıyorum ve güneş kremimi de göstereyim. Hashtag reklam değildir. Kendi paramla aldım. Peşimi bırakın. Gözüküyor mu ya? Selenes markasının. Bu 30 SPF ama bunu bulabildiğim için aldım. Bundan da çok fazla kutu bitirdim. O şey influencerlar şey yapıyor ya, kutuları atmıyor, biriktiriyor, sonra gösteriyor bitirdiğine dair. Ben direkt kutuları attım. Şimdi şöyle. Zaten önceki videomda da göstermiştim. Vlogumda göstermiştim bunu. Ne kadar hızlı vücudun emdiğini, böyle beyazlık bırakmadığını göstermiştim. Dur şimdi yaklaşacağım. Sadece şuramda silmeyi unutmuşum ben. Güneş kremini önceki videoda. Öyle bir problem olmuş. Şöyle göz kapaklarının üstüne. Sadece biraz göz yanması yapabiliyor. Terlediğiniz zaman, gözünüze kaçtığı zaman. O yüzden göz çevresinde fazla sürmeyebilirsiniz yani. Ben şimdi sürüyorum da genelde sürmüyorum. Böyle mesela göz kapaklarına sürmüyorum. O yüzden biraz daha koyu mesela göz kapaklarım. Ama gözümü yakıyor.
Bakın. İki ovalamayla falan geçti. Bakayım bir şey gözüküyor mu? Yok. Bu arada hep çantamda taşırım. Bu çantam zaten bana yapışık. Üniversiteden beri kullanıyorum aynı çantayı ve 20 liraya almıştım ben bunu. Şimdi bu gözlüğe veda ediyoruz. İnşallah sesim güzel çıkıyordur ya. Dışarıda daha önemli bu kulaklığın performansı. Evet, bu da dışarı gözlüğüm. Bu güneş gözlüklü. Üstüne güneş gözlüğünü de yapıştırabiliyorsunuz ve öyle de kullanabiliyorsunuz. Şimdi çıkalım. Şimdi kulaklığa geçtim dedim ya. Telefonun kendi mikrofonundan alıyormuş sesi. Onu test ettim. Kulaklıktan neden almıyor bilmiyorum. Onun bir ayarı var mı bilmiyorum ama onu bir araştırmam lazım. Öyle. Çıktım Vatan Bilgisayar'dan garantiye götürmek için söylemiştim ya şeyi, kurutma makinesini. Kurutma makinesinin orada bakıldığına göre hiçbir problemi yok. Ben evde baktığım zaman hiçbir problemini görmemiştim. Böyle kardeşim dediğine göre çalıştığı zaman patlamış. Ama patlayan ürün tekrardan çalışmaz. Ama gayet de güzel bir şekilde çalışıyor, hiçbir sorunsuz bir şekilde. Yani dedi ki büyük bir ihtimal kullanıcı hatası diye gönderecekler tekrardan dedi. Garanti kapsamına girmeyecek büyük bir ihtimal dedi. Çünkü bir problemi gözükmüyor cidden. Hani ablam da sürekli zorladı, götür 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 götür. Bir problemi yok aslında. Ben de baktım. Sadece dedi ki 15 dakikadan uzun süre çalıştırmayın dedi. Çalışırsanız tabii problem çıkartır dedi. Kendini kapatabilir falan dedi. Öyle yani. Bu arada Lenovo'nun şeylerine baktım, bilgisayarlarına tekrardan. Bir de Apple'ınkine baktım. Lenovo'nunki işte böyle 80 bin lira falan. Apple'ınki 100 bin liradan başlıyor. 120 bin liralara kadar falan çıkıyor. İşte hangisini alsam böyle çok karar veremiyorum. Böyle Apple almak benim için daha iyi olabilir. Neden diye sorarsanız render alma süresi olarak çok daha iyi. Bir de benim telefonumla entegre ya. Yani benim telefonumdaki böyle vlog çekiyorum mesela. O vlogların direkt bilgisayara aktarabileceğim. Ama Windows'larda Apple'la birlikte nasıl çalışıyor bilmiyorum. Böyle galiba ekstra program kullanmam gerekebilir diye biliyorum. Direkt telefon yansıtma özelliği var mı? İçindeki verileri kabloyla mı aktaracağım? Kabloyla aktarabilmek için ekstra şeylere ihtiyacım var. Kablo uzatmalarına vesaire. Bilemiyorum Altan.
Bir de uzun süre vlog çekmiyordum ya, sonra vlog çekmeye başladım. Böyle insanlar böyle bakıyor bu telefona ne konuşuyor diye böyle. Bir de telefonu yan tutuyorum ya, iyice dikkat çekiyor. Ne yapalım artık? Bir de elimde kamera olduğunu düşün. Kamera olduğu zaman bu sefer mağazadakiler falan müdahale ediyor. Çekiminiz yasaklı diye de. Bulutlar ne kadar güzel gözüküyor. Wow. <laughs> Sırf içerik olsun diye geldim biliyor musun? Normalde asla kendimi kaldırmazdım, gelmezdim. Çünkü bir şey çıkmayacağını biliyorum. Ama dedim hadi birazcık şey olsun diye, içerik olsun diye geldik, bir şeyler yaptık. <laughs> Şimdi eve gidelim, bir kahve yapalım, sonra cilt bakımına geçelim. Onları bir göstereyim. Önceki bir kanalımda 29.000 izlenmiş bir tane videom. Sırf bir tane Neutrogena'nın mı ne bir tane şey varmış, maskesi. Onu tanıttım diye 29.000 izlenmiş. Hatta bir tane şeyden, videodan 200'e yakın abone falan gelmişti. O derece. Hani ne yapıyorsunuz? <laughs> Şimdi dedim o kadar izlenmişse demek ki bu seviliyor. Hala da sevilmeye devam ediyor mu bilmiyorum ama tekrardan deneyeceğim işte. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Normalde o video sadece yüz bakımı ile alakalıydı. Ben çok fazla maske alıyordum. Çok fazla maske deniyordum. Ama bu video vlog şeklinde olacağı için yine izlenme almayabilir ama yapacak bir şey yok. Bu arada gerçekten çok izlenmesini istiyorum videoların yani. Ama olmuyor yani. 32'de mi 34'te mi ne kaldı yani şeyi. İş yeri hemşireliğiyle ilgili çektiğim video. Hadi dedim o kitlesi azdır. Merak eden kişi olmamıştır. Video önlerine çıkmamıştır. Bu mesleği düşünen kişilere. Ama mesela vlog da artık izlenmezse yapacak hiçbir şey yok. Vlogda birazcık bahsetmiştim ama şu anda da bahsedeyim birazcık. Neden bilgisayar baktığımla ilgili. Eğer ki YouTube kanalım ilerlerse editlerimi vesaire ben bilgisayardan yapmak istiyorum. Birinci sebep o. Bir tane benim hedef şeyim vardı, duvarım vardı. Onu göstermişim önceki vlogda yine. Orada ilk başta telefon vardı hedef olarak. Telefondan sonra iPhone 17 bu arada. Telefondan sonra MacBook'tu hedef. Ama MacBook'a yani 100-110 bin lira vermek yerine işte bir Windows işletim sistemi olan bilgisayara 80 bin lira vesaire vermek daha mantıklı geliyor bana. Bir de MacBook'ta Java falan da yok. Öyle bir problem de var. Böyle devlet sayfaları falan çalışmıyor MacBook'ta. Yani ben öyle okudum ki zaten bir tane doktorumuz vardı bizim çalıştığım iş yerinde. Onun bilgisayarında mesela Java olmadığı için e-imza yapamıyordu. E-imza yapamadığı için hastalarına bakamıyordu. Ve büyük bir problem haline gelmişti yani bu. Hani bu da hani ben tabii ki hasta falan bakmayacağım, böyle e-imzaya falan ihtiyacım olmayacak. Ama bilgisayarımda da bu özellikler de bir yandan da bulunsun yani. Ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz sonuçta. Belki tıp okurum. <laughs> Hani hiç kimse bir şey diyemez buna yani. Abi, bulut falan çok güzel gözüküyor. Windows'ta da böyle i7 ya da i7 Ultra olan bir işlemcisi olan, belki ekran kartı olan, ekran kartı olması çok önemli. Hani böyle MacBook'a yarışabilmesi için. Ondan sonra başka ne olabilir? 1 TB depolama olması lazım. Ve 24 GB'dan fazla da RAM'inin olması lazım. Ama ben bu bilgisayarlara baktım. RAM'i 16 falandı. Bence yetersiz. Bilmiyorum ama ya. Bilmiyorum, yetebilir. Hani bunu bir akıl hocam yani ChatGPT ile konuşmam gerekiyor. Bilmiyorum. Evet, tişörtümü değiştirdim ve geldim. Gözlüğümü de çıkardım. Diğer gözlüğümü de takmadım hiç. Aa, ben şey çalıştırmamışım. Tamam. Şimdi kahve makinesini, espresso makinesini çalıştırdık. Herhalde. Dün başıma ne geldi? Bu işte kahve yapacaktım. Kahveyi normal... Uf, bu beni görmüyor ama. Tamam. Kahve yapacaktım işte. İçinde de az su kalmış makinenin. Ondan sonra kahveyi normal yapıyor, yapıyor, yapıyor. Bir anda hani taramalı tüfeğe döndü makina. Hani ne oluyorsun? Ne oldu? Tamam suyun bitti, anladık. Hani bu kadar can çekişme. Makine bozulacak zannettim, yemin ediyorum. Hiç güzel de anlatmadım şu anda. Benim konuşma böyle atlamalarıma falan arkadaşlarım alışık da siz alışık değilsiniz işte ya. Buna alışmanız lazım. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bol bol beni izliyorsunuz. <laughs> Tamam, şunu takalım. Hop, taktık. Benim bardağım nerede? Bardak nerede? Şuna koyacağız artık, yapacak bir şey yok. Kaldır şunu. Aa, bu. <laughs> Ben bunu görmemişim. Espresso şeyini taktım ya şunu. Bunu ne ad veriliyor? Ben niye konuşamıyorum ya? Ne ad veriliyor? Yanlışlıkla videoyu kapattım. Bu arada ses tuşuna basınca video kapanıyormuş. Demek ki benim önceki vlogda başıma gelen olay bu. Yanlışlıkla ses tuşuna bastırmışım kesin. Neyse şu makineyi çalıştırayım. Normalde makinenin sesi bu. Ama suyu bittiği zaman "Aa!" diye bağırıyordu. Drama queen işte, ne yapacaksın? Şimdi ise kapanış için geldim. Tekrardan videonun başını ve sonunu şimdi çekiyorum. Sonradan çekiyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Like'lar ve yorumlar benim için çok önemli. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.